Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, gel hayırda birleşelim kardeşim. Gel hayırda buluşalım kardeşim. YÖK'üyle, polisiyle, YÖK'üyle, polisiyle üniversiteye saldırıyorlar kardeşim. Üniversiteye saldırıyorlar kardeşim. Demokrasiden bahsediyor, demokrasiden bahsediyor. Rektörleri kendi atıyor kardeşim. Rektörleri kendi atıyor kardeşim. KHK'ların bassın, KHK'ların bassın. Akademi biat etmez kardeşim. Akademi biat etmez kardeşim. Bir verdiler, bin aldılar, bir verdiler, bin aldılar. Ama olsun yol yaptılar kardeşim. Ama olsun yol yaptılar kardeşim. Hayır diyenleri kovdun, hayır diyenleri kovdun. Hayır diyorum beni de kovun kardeşim. Hayır diyorum beni de kovun kardeşim. Kampüste, sokaklarda, kampüste, sokaklarda üniversiteye hayır diyor kardeşim. Üniversiteye hayır diyor kardeşim. Neler oluyor ülkede? Bir de şu millet hayır dese dese yaşanılır bir ülke için. Haydi sen de Tayyip'e dur de, bizi uyuduk sanmışsın. Hayır diyenler işte burada, burada, anla artık çok yanılmışsın. Başkan olacakmış güya, öğrencisi, öğretmeni, tutuklu bak yine. Medyasıyla, polisiyle saldırıyor işte. Kampüslerde, sokaklarda, yumurta elinde. Direniyor, hayır diyor, gençlik her yerde. Hey, neler oluyor ülkede? Bir de şu millet hayır dese dese yaşanılır bir ülke için. Haydi sen de Tayyip'e dur de. Laik desem laik değil, gerici bir sistem. Eşit desem eşit değil, hukuksuz bir düzen. Özgür desem özgür değil, baskılar egemen. Bir de geliyor, evet diyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor ülkede? Bir de şu millet hayır dese dese yaşanılır bir ülke için. Haydi sen de Tayyip'e dur de. Neler oluyor ülkede? Bir de şu millet hayır dese dese yaşanılır bir ülke için. Haydi sen de Tayyip'e dur de.